Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok işinize yarayacak bir video hazırladım. Hepinizin aklında aynı soru var. Hangi hocayı hangi kanalı takip edersem daha verimli olur? Ders çalışırken hepimiz bir noktada YouTube'a yöneliyoruz. Çünkü her hocanın anlatımı farklı, her öğrencinin öğrenme tarzı farklı. İşte ben de size bugün L G S'de matematikten Türkçe'ye, İngilizceden fene kadar her dersin en iyi YouTube kanallarını tek tek anlatacağım. Hangi öğrenci tipi hangi kanaldan daha çok verim alır bunları da açıklayacağım. Böylece kafanızda tamamen netleşmiş olacak. Sonuna kadar izle, özellikle bazı ipuçlarını sona sakladım. Hazırsanız başlayalım. Matematik L G S'nin en çok zorlayan dersi. Çoğu öğrenci hocam hep matematikte takılıyorum diyor. İşte bunu doğru bir hocayla değiştirebilirsiniz. İlk önerim partikül matematik. Eğlenceli, motive edici içerikleriyle çalışmayı keyifli hale getiriyor. Ben ders çalışırken sıkılıyorum diyenler için birebir. İkinci önerim Çopur Hoca. Temelini sağlam atmak isteyen, bu konuyu derinlemesine öğreneyim diyen öğrenciler için çok uygun. Anlatımı biraz ayrıntılı ama anlayınca kesinlikle unutmazsın. Üçüncü ve son önerim B G M Matematik. Bol soru çözümü arayanlara tavsiye ederim. Öğrendiklerinizi kalıcı hale getirmek için bu soru çözümlerine bakın derim. Türkçe aslında full net yapılabilecek derslerden biri. Ama çok fazla kaynak çözmek, çok fazla hocayı izlemek öğrencilerin kafasını karıştırabilir. Buradan kendinize uygun olan hocayı seçebilirsiniz. İlk önerim Haluk Seyit. Sade, net ve anlaşılır bir anlatım var. Konuyu uzatmadan size doğruca özünü verir. İkinci önerim Tonguç Akademi. Eğlenceli içerikleriyle dersleri keyifli hale getiriyor. İpuçları için bu kanalı takip edebilirsiniz. Üçüncü önerim Hız Yayınları. Test ve deneme çözümleriyle pratik yapmak isteyenler için çok uygun. Benim tavsiyem bir kanal seçin ve onda istikrarlı bir şekilde ilerleyin. Türkçe'de dağılmak çok kolay, o yüzden planlı ilerlemeniz lazım. Fen dersinde en büyük hata ezberlemek. Fotosentez böyleydi, ışık şuradan geliyordu deyip geçmek kısa vadede işe yarar ama uzun vadede sana unutturur. Bu yüzden mantığını kavramak şart. İşte mantığını kavraman için sana bir kanal önerisi. Ders Like feni eğlenceli hale getiriyor hem de hikayeleştiriyor. Bu sayede daha kalıcı öğrenebilirsiniz. İkinci önerim Mehmet Hoca ile Fen. Daha detaylı bir anlatım sevenler için bu kanal birebir. Konunun mantığını oturtmak istiyorsan mutlaka dinlemelisin. Size küçük bir öneri vereyim. Fen'de öncelikle eğlenceli bir videoyla konuyu tanıyın. Sonra detaylı anlatımla konuyu pekiştirin. Böylece sıkılmadan öğrenebilirsiniz. İnkılap tarihi çoğu öğrencinin gözünde sıkıcı bir ders gibi. Ama doğru hocadan dinlediğinde eğlenerek öğrenebilirsin. Birinci önerim Buğra Hoca. Akıcı anlatımıyla tarihi olayları size bir hikaye gibi anlatıyor. Bu şekilde konu aklınızda kalıyor. İkinci önerim ise Sosyal Kale. Kısa, net ve sınav odaklı videoları var. Bu şekilde size zamandan tasarruf ettiriyor. Özellikle yazılılardan önce bu kanalı izleyebilirsiniz. Üçüncü ve son önerim ise Metin Hoca. Tarihi seven, daha detaylı anlatım isteyenler için çok uygun. Derinlemesine öğrenmek istiyorsanız bu kanal tam size göre. İnkılap için de bir ipucu vereyim. İlk öğrenmede uzun anlatımlar, sınava daha yakın dönemde kısa tekrar videoları çok işinize yarar.
Din kültürü genellikle öğrencilerin kolay net çıkardığı derslerden biri. Ama fullleyebilmek için sağlam öğrenmek önemli. Cebrail Hocam anlaşılır, akıcı ve sade anlatımıyla temel öğrenim için birebir. İkinci önerim ise Tonguç Akademi. Eğlenceli ve sınav odaklı içerikleriyle pratik yapmak isteyenlere hitap ediyor. Burada da dikkat etmeniz gereken konuyu bir kez dinledikten sonra bolca soru çözmek. İngilizce L G S'de en çok zorlanılan derslerden biri. Çünkü çoğu öğrenci yanlış yöntemle çalışıyor. İşte size düzenli bir şekilde ilerleyebilmeniz için birkaç kanal önerisi. İlk önerim Sercan İğrek. Net, sınav odaklı anlatımıyla konuyu doğrudan kavratıyor. İkinci önerim Yasmin Yelti. Hocamız eğlenceli ve akıcı anlatımıyla İngilizceyi sevdiriyor. Son önerimiz ise Ümitcan Hoca. Bol örnek ve açıklamalarla sağlam bir temel atmanızı sağlıyor. İngilizce'de olmazsa olmaz şey tekrar. Bu yüzden izlediğimiz bir konuyu aradan bir süre geçtikten sonra tekrardan izleyebiliriz. Bu şekilde konular daha kalıcı hale gelir. Gördüğünüz gibi her ders için en faydalı kanalları paylaşmaya çalıştım. Ama şunu unutmayın. Önemli olan doğru kanalı seçmek değil, seçtiğiniz kanalda istikrarlı bir şekilde devam etmek. İzlerken pasif izleyici olmayın. Not alın, soru çözün, uygulamaya dökün. Konuları bu şekilde daha kolay öğrenebilirsiniz. Siz de yorumlara kullandığınız kanalları yazabilirsiniz. Belki bir sonraki videoda sizin önerileriniz de yer alır. Bu tarz bilgilendirici videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.